Biliyorum Allah her şeye kadirdir. Allah ilmiyle her şeyi ihata eden, her şeyi her şeyiyle bilendir. Bilinen bilinmeyen her şeyin sayısını bilen, hesabını yapandır. Allah'ım bizi gazabınla öldürme, azabınla helak etme. Ondan önce bizi affet, senden öte merhamet eden kimse yoktur. Sen Erhamur Rahiminsin. Bütün mevcudatın mutlak maliki, Zat-ı Akdesi, seni noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Mülk ve melekut alemlerinin sahibi olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederiz. İzzet, azamet, heybet, kudret, büyüklük, yücelik, güzellik, mükemmellik, beka, saltanat, hakimiyet sahibi Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Her şeyin sahibi, hükümdarı, melik, uyumayan ve ebediyen ölmeyen, daim baki kalan hay, bütün mevcudatın tesbih ettiği, Rabbimiz ve bütün melaikelerin Rabbi, Cebrail'in Rabbi olan Zat-ı Akdes'i noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Allah'ım bize ilminden bir şeyler öğrenmeyi nasip et. Bize kendini bildir, seni tanıyalım, seni bilelim. Boynumuza yardımının, nusretinin keskin kılıcını tak. Allah'ım bizim her birimizi sana şükreden, seni zikreden, azabından korkarak, günah ve isyandan sana kaçan, senin emirlerine itaat eden, sana boyun eğen, sana niyaz edip yalvaran, sana yönelip tevbe edenlerden kıl. Allah'ım tevbemizi kabul buyur, günahlarımızı izale edip bizleri tertemiz eyle. Bizleri sözlerimizde yanılmadan muhafaza edip doğru kıl. Göğsümüzdeki kötülükleri, kinleri söküp at. Kalplerimizdeki düşmanlık, kin ve katılığı gider. Allah'ım ani ölümlerden, yangınlardan sana sığınırız. Şirkten, doğru yoldan sapmaktan, gafletten, azgınlıktan, günahlardan, aşırı borçtan, yanlışlıktan, zorluktan, sıkıntıdan, helak edici gizli felaketlerden sana sığınırız. Allah'ım Bizlere senden korkmayı nasip eyle ki o korkuyla bizi sana karşı isyandan alıkoyasın. Ve sana itaati nasip eyle ki o itaatle bizi huzuruna alıp cennetine koyasın. Ve kuvvetli imanı ihsan eyle ki o iman ile bizlere dünya ve ahiret musibetlerini hafifleştiresin. Bizleri en hayırlı insanlarla birlikte haşret. Hayatımızın sonuna kadar kulaklarımıza, gözlerimize sağlık ve selamet ver. Kuvvetten bizi düşürme. Onlarla kazanacağımız hayırları arkamızdan bizlere varis eyle. Bize zulmedenlerden intikamımızı sen al. Bizleri düşmanlıklarımıza galip kıl. Hata ve günahlarımızı bağışla. Musibetlerimizi bertaraf eyle. Hastalarımıza şifa ver, gönlümüze nur bahşeyle. Her türlü ihtiyaçlarımızı gider. Ana ve babalarımıza ve neslimize merhamet et. Bu geçici dünyayı en büyük maksadımız yapma ve ilmimizin ve düşüncemizin son hedefi ve gayesi eyleme. Bize dini ve dünyevi musibet verme. Günahlarımızdan dolayı bize merhamet etmeyecekleri musallat etme. Bizi rızıklandır, senin merhametinden öte merhamet yoktur. Çünkü sen Erhamur Rahiminsin. Allah'ım, senden öyle bir merhamet diliyoruz ki onunla korku ve ürpermemizi huzura kavuştur. Dağınıklığımızı toparla. Aramızda olan ayrılıkları gider. Bizi bir araya getir. Hastalarımıza şifa ihsan eyle. Amellerimizi, işlerimizi ve vakitlerimizi safi ve halis kıl, bereketli yap. Allah'ım, senden hiçbir şeye muhtaç olmadığın, herkesin ihtiyacını verdiğin, semedaniyetinin ve zatında birliğini ifade eden, vahdaniyetinin ve sıfatında tekliğini bildiren, ferdaniyetinin ve apaçık izzetinin ve geniş rahmetinin hürmetine, kulaklarımıza nur, gözümüze nur, kabrimize nur, kalbimize nur, bütün his ve duygularımıza nur, ruhumuza nur, önümüzde giden bir nur ihsan eyle. Allah'ım, bize verdiğin ilmi ve nuru ve hilmi artır. Bize bilinen zahiri ve bilinmeyen batini nimetler ver.
Dinimizi korumak için Allah bize yeter. Dünyamızı kazanmak için Allah bize kafidir. Tedirgin olduğumuz, kaygılandığımız her şeye karşı kerem sahibi Allah bize yeter. Tuğyan edip bize karşı gelenlere, vakti merhunu gelene kadar hilim ile davranan sonsuz kuvvet sahibi Allah bize yeter. Kötü maksatla bize zarar vermeye kalkışanlara azabı şiddetli olan Allah bize yeter. Ölüm esnasında hususi rahmet sahibi rahim olan Allah bize yeter. Kabirde sorguya çekilirken hususi şefkat sahibi rauf olan Allah bize yeter. Kıyamet günü hesap verirken kerim olan Allah bize yeter. Amellerin mizanda tartıldığında yumuşak davranan, latif olan Allah yeter. Cennet ve cehenneme varırken hikmet sahibi hakim olan Allah bize yeter. Sırat köprüsünden geçerken kudret sahibi kadir olan Allah bize yeter. Allah bana yeter, ondan başka ilah yoktur. Ona tevekkül ettim, o arş-ı azamın Rabbidir. Hoş geldin, merhaba ey sabah ve ey yeni gün. Hoş geldin ey vakit, ey mutlu saat. Zaman sana geniş ve mutlu olsun ey yoluna revan yolcu ve ey hazır bulunan kardeş. Rabbim bize şu söylediğimiz dilekleri yaz. Her senaya layık olan, ancak kendisine hamd ve sena olunan, bütün varlıkların hal ve kal dilleriyle övülen Hamid, şanı yüce, kadri büyük, zatı şerefli, işleri güzel, ihsanı hudutsuz, azimuşşan olan Mecid, bütün mertebeler elinde bulunan, istediğini istediği yere yükselten, sınırsız yüce olan Reb, çok seven ve sevdiren, sevilmeye ve dostluğu kazanılmaya en çok layık olan Vedud, her şeyi kuşatan Muhit, mahlukatına karşı irade ettiği, her şeyi yapan faal olan Allah'ın adıyla başlıyorum. O yarattığı her canlıya şah damarından daha yakındır. Allah'a imanla, ona kavuşacağımıza tasdikle, bize göstermiş olduğu delil ve hüccetleri kabul ederek sabahladık. Allah'tan başka ilah ve mabut tanımayız. Onun dışında bütün ilahların batıl olduğuna inanır, sadece Allah'a tevekkül ederiz.
Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini, arşını taşıyan meleklerini şahit olarak gösteririz ki o hak ilahtır. Ondan başka mabut yoktur, birdir, tektir, şeriki yoktur. Yine şehadet ederiz ki Muhammed Aleyhisselam onun hem kulu hem Resulüdür. Cennet haktır, cehennem haktır, havuz haktır, şefaat haktır, münker ve nekir haktır, bize verdiğin vaat haktır. Şüphesiz ki kıyamet kopacak. Allah kabirdekileri yeniden diriltecektir. Biz bu inanç üzere yaşar ve bu inanç üzere ölür ve bu inanç üzere yeniden yarın kıyamet günü diriliriz ve inşallah azap da görmeyiz. Allah'ım, bizler nefsimize zulmettik. Sen bizim büyük ve küçük günahlarımızı mağfiret et. Zira senden başka onları bağışlayan kimse yoktur ve olamaz. Bizi en güzel ahlaka yönlendir. Zira senden başka en güzel ahlaka yönlendirecek kimse yoktur ve olamaz. Lebbeyk diyerek davetine icabet ettim. Buyur, bütün mevcudiyetimle emrine hazırım. Bütün hayırlar senin elindedir. Günahlarımızın bağışlanmasını senden diler, tevbe edip dergahına döneriz. Allah'ım, senin gönderdiğin her Resul'e iman ettik. Allah'ım, indirdiğin her kitaba inandık ve tasdik ettik. Allah'ım, senden gelen bir haya ile sana karşı yüzlerimizi haya üstüne haya ver. Kalplerimizi senden gelen iman nuru ile doldur. Sevinç ihsan et. Allah'ım, bizi bol veren cömertlerden eyle. Muradına erişenlerden kıl. Cimri, hakkı görmeyen körlerden, başkalarının kötülüğünü yayan dedikoduculardan, kendini beğenen kibirlilerden, arabozuculardan eyleme. Allah'ım, çok yemek ve içmekten, kabalıktan, azgınlıktan, inattan, darlıktan, kötü zandan, içkiden, Gevşemekten, rahata düşkünlükten, şirretlikten, riyadan, korkunç fitnelerden ve geçim sıkıntısından sana sığınırım. Allah'ım, bizim için bugünümüzün evvelini iyilik, salah, ortasını kurtuluş, felah, sonunu başarı, necah eyle. Bize saadet, şehadet, tevbe, mağfiret ve iman ile hüsnü hatime ver. Allah'ım, bizim için bugünün evvelini rahmet, ortasını fani ve fena şeylerden çekinmekle saadet, sonunu fazlını göstermekle ikram eyle. Allah'ım, bize geçimin en geniş ve iyisini, ömrün en mutlu ve saadetlisini, rızkın en bol ve bereketlisini ihsan eyle. Allah'ım, bizi geniş olan affınla bağışla. Bize fazlınla güzel muamele et. Fırsat tanı, cezalandırma. Allah'ım, sen sübhansın, bütün ayıp ve kusurlardan münezzehsin. Hamd ancak sana aittir. Ben hakkıyla sana hamd ve sena yapamıyorum. Senin övgünü saymakla bitiremem. Vasfında acizim. Sen ancak kendin kendini sena edersin. Kendini sena ettiğin gibisin. Sana sığınan aziz olur. Medih ve senan yücedir. Senin ordun mağlup edilmez. Senin sözünden hilaf olamaz. Sen sözünde dönmezsin. Senden başka ilah yoktur. Sübhansın, seni tesbih ederiz. Bizler sana hakkıyla ibadet edemedik ey mabut. Sübhansın, seni tesbih ederiz. Bizler seni hakkıyla tanıyamadık ey maruf. Sübhansın, seni tesbih ederiz. Bizler seni hakkıyla zikredemedik ey mezkur. Sübhansın, seni tesbih ederiz. Bizler sana hakkıyla şükredemedik ey meşkur. Allah'ım, bize bağışladığın nimetlerin şükrünü eda etmek için bizleri muvaffak eyle. Sen Allah'sın, senin kudretinin sıfatları mahlukatın sıfatlarından çok yücedir. Sen gizli ifsat edici şeyleri yaratırken buna şahit olan hiçbir zıttın yoktu. Bunları yaratman hikmetsiz değildir.
Günahları, suçları yaratırken seni alıkoyacak bir ortağın, engelleyebilecek bir dengin yoktu. Sen zıttan, karşı gelinmekten münezzehsin. Allah'ım, ağlamayan gözden, korkmayan gönülden, huşu duymaz kalpten, kabul olmaz duadan, faydasız ilimden, dinlenmeyen sözden, doymayan nefisten, insanların günlük hayatında ihtiyaç duydukları yardımı kesmekten sana sığınırım. Allah'ım, bize senin kitabın olan Kur'an'ın sırlarını anlamayı nasip et. Nurlarından elbiseler giymeyi ihsan eyle. Bizleri lütuflar deryalarına daldır. Üzerimize ihsan ve atiyeleri, kalplerimize marifetler ve seni tanıyıp bilmenin ilimlerini sağanak sağanak yağdır. Ey nurların nuru, ey gizli inceliği bilen, her şeyde nazik cemali sanatı görünen, yumuşak muamele eden latif, ey maddi manevi ayıpları, kusurları, çirkinlikleri örtüp gizleyen settar, enbiyanın parıl parıl parlayan kandili, evliyanın aydınlığı, asfiyanın ayı, cin ve insanların güneşi, şark ve garp ufuklarının ziyası olan Efendimiz Muhammed Aleyhisselam'ın üzerine rahmet indirmeni ve bizlerin vücudunu irfan semasına yükseltmeni ve kalplerimizi ihsan makamında sabit kadem kılmanı niyaz edip diliyoruz. Ey gerçek mabut olan Allah, ey nur veren nur olan nur, ey her şeyi ihata eden vasi, ey günahları bağışlayan gafur, ey gökler emriyle bina edilen, ey yeryüzü kudretiyle yayılan, ey yüksek dağlar hikmetiyle dikilip ayakta duran, ey güneş ve ay fazlıyla ışık veren, ziyadar olan Allah, gezegenleri, güneş ve ayı ışıklandıran, gök sahnelerini nurlandıran, şimşeklerle gürlemesini sağlayan isminin hürmetine, sen bize eziyet verecek olan kötülüklerin, şerlerin girmesine mani, muhkem bir kale ve parlaklığıyla neredeyse gözleri alıveren bir nur nasip eyle. Allah karanlık olan geceyi gündüze, aydın olan gündüzü geceye çevirir. Bunda basireti olanlar için ibret vardır.
Ta, sin, mim, lev, lehviyat olan çalgı aletlerinden, yalandan, buhtandan, sihirden, haramdan, hilakârlıktan, zındıkların tuzağından, gece ve gündüz hadiselerinden, cin ve insanların şerrinden, Aliyyül Azim olan Allah'a sığınıyorum. Ey Hafız, sen bizi muhafaza eyle. Ey Veli, sen bizim sahip ve dostumuz ol. Ey yüce olan Ali, ey her şeyden üstün olan Ali, ey kendisinden başka ilah olmayan, kendisinden başka kimse kendisinin nasıl olduğunu bilemeyen, Ya Allah, Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Hak, Ya Vahid, Ya Ehad, Ya Samed, Ya Vehhab, Ya Fettah, Ya Muhyi, Ya Mumit, Ya Kahhar, Ya Selam. Rabbi Rahim'den sözlü bir selam olsun onlara. Onların hakkından gelmek için Allah sana yeter. O bütün ses ve sadaları en iyi işiten, Semi, her şeyi bir hakkın bilen, hiçbir şey ondan gizlenmeyen alimdir.